Merhabalar, hoş geldin. Seninle bu dersimizde Acemi iki testini çözeceğiz. Hazırsan soru bire bakalım. Soru birde A B C D B açısını vermiş, A ile C'nin farkını vermiş ve C açısını istiyor. C kaç radyandır? Bak burada A B C D dediği açı olarak bir üçgenin iç açılar, iç açıları. Şimdi A, B ve C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Bunu biliyoruz. Buradan da A ile C'yi yalnız bıraktığımız zaman, yani A artı C dediğim zaman B'yi karşıya atalım. B'yi karşı tarafa attığımızda ne kaldı? yüz seksen eksi B oldu. Değil mi? yüz seksen eksi B. B açısını biz biliyoruz. dört pi bölü dokuz, artık B gördüğüm yere dört pi bölü dokuz yazabilirim. Değil mi? Peki burada yüz seksen dediğimiz şey nedir? yüz seksen dediğimiz ise pi'dir. yüz seksen gördüğüm yere de pi yazdım. Buradan payda eşitlediğimde A artı C açısı için şunu söyleyebilirim. dokuz kere pi dokuz pi. dört pi çıkardım beş pi. beş pi bölü dokuz. A ile C'nin farkını da vermiş bana. A açısıyla C açısının farkı ise iki pi bölü dokuz. Buradan ikinci denklemi eksiyle çarpalım. Amaç A'ları yok edip C'yi bulmak. Burayı eksiyle çarptım. A'lar gitti. iki tane C açısı neye eşit oldu? beş pi'den iki pi çıkardım. üç pi. üç pi bölü dokuz. Buradan da sadeleştirmemi yaptım hemen. dokuz ile üçü sadeleştirdim. üç kaldı ve her tarafı ikiye böldüm. Yani C'nin katsayısına. ikiler gitti. C açısı kaç eşit oldu? Pi bölü iki kere üç altı. Pi bölü altı. Zaten benden C açısını istemiş. Pi bölü altı, yani D seçeneği benim doğru cevabım olacaktır. Devam edelim soru ikiye. Aşağıdaki şekil aşağıdaki şekil on tane eş birim kareden oluşmuştur. Şöyle bir şekil verilmiş bize. Buna göre tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tan x çarpı tan y ifadesinin değeri kaçtır? Hemen bir bakalım. Bak buraya dikkat et. Çapraz e, ters açılardan bak x buradayken ters açıdan x buraya geldi. Yöndeş açılardan x'i buraya taşıyabilirim ve x şu dik üçgen için tanjant değerini bulabilirim. Burası dik üçgen. Karşı kaçtır? bir, iki, üç, dört. Karşı dört birim. Komşusu iki birim. dört bölü ikiden tanjant x neye eşit oldu? dört bölü ikiden ikiye eşit oldu. X gör, tanjant x gördüğüm yere iki yazabilirim. iki. Şimdi ise tanjant y'ye bakalım. Hemen şurayı bir temizleyelim. Daha rahat gör diye. Tamam. Şöyle yapalım. Bak buraya dikkat et. Y burada değil mi?
Ben şu kısım, şuradaki açıya yüz seksen eksi y diyebilirim. Buradan da, buradan da yöndeş açılardan bak buraya dikkat et. Şurası tam olacak şekilde yüz seksen eksi y'yi buraya taşıyabilirim. Ve burada bak dikkat ettiysen bir daha çiziyorum rahat gör diye. Şurada bir dik üçgen yakaladım. Bu dik üçgende, bu dik üçgende şunu söyleyebilirim bak. Tanjant, tanjant yüz seksen eksi y için bakıyorum. yüz seksen eksi y için karşı üç birim, komşu iki birim. üç bölü iki. Ve yüz seksenden bir şey çıkardığımda ikinci bölgede. İkinci bölgede tanjant negatiftir. Eksi tanjant y. yüz seksenden çıkarınca isim değişmiyor. Eksi tanjant y eşittir üç bölü iki. üç bölü iki ve tanjant y ne olur? Eksi üç bölü iki olur. Eksi üç bölü iki. O zaman tanjant y gördüğüm yere de eksi üç bölü iki yazıyorum. Bölü bir eksi tanjant x'e iki dedim çarpı tanjant y'ye ne dedim? Eksi üç bölü iki. Buradan da şuraya dikkat et. İkiler sadeleşti. Eşittir. iki kere iki dört. üç çıkardım bir. bir bölü iki bölü. Buradan da eksi kere eksi artı. bir artı üç ne oldu? dört oldu burası. Birincisini aynen yazıyorum. İkincisini ters çevirip çarpıyorum. Buradan ne gelir? bir bölü sekiz bizim doğru cevabımız, yani D seçeneği olacaktır. Devam edelim soru üçe. Soru üçte şekildeki A B C D A B C açısıyla A C B açısı birbirine eşit ve bunlar B olmaktadır. B A C açısı da A olarak isimlendirilmiş. Tanjant B üç bölü iki olduğuna göre tanjant A kaçtır? Hemen şurada şunu söyleyeyim sana. Ben burada tanjant B'yi biliyorum ama burada bir dik üçgen yok. O zaman hemen şöyle buradan bir dik çizelim. B köşesinden karşıya bir dik çizdiğimde, buradan dik çizdiğim zaman tanjant B'yi şimdi kullanabilirim. Karşı bölü komşudan karşı üç komşu iki. Bu şekilde yazabilirim. Ve buraya dikkat et, şu A C ile A B şu açılar birbirine eşit olduğu için ikizkenardır. Yani ben burayı x'lersem A C kenarıyla A B kenarının eşit olduğunu söyledim. Şurası da x artı iki oldu. Buradaki dik üçgenden Pisagor uygulayarak x'i bulabilirim. Hipotenüsün karesi x artı ikinin karesi eşittir üçün karesi artı x kare. Buradan da şu ifadeyi açtığımız zaman birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. dokuz artı x kare. Şu x kareler birbirini götürür değil mi? dördü karşı tarafa attım. dört x eşittir beş, x eşittir beş bölü dört. X'i buldum. Soru benden tanjant A'yı istiyor. Hemen şuradaki üçgenden bulabilirim. Tanjant A nedir? Karşı bölü tanjant A eşittir. Karşı bölü Komşu yani üç bölü x'i biliyorum beş bölü ikidir değil mi? beş bölü iki. beş bölü pardon beş bölü dört olacak bu. dört x eşittir beş ise x eşittir beş bölü dört. Evet. Birincisini aynen yazdım yani üçü. İkincisini ters çevirip çarptım. dört bölü beş. Buradan ne geldi? on iki bölü beş. Bu da hangi seçenekte? A seçeneğinde bizim doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim soru dörde. Soru dörtte bize fx fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak verilmiş. F pi bölü iki artı f pi bölü dört toplamı kaçtır? Hemen şöyle yapalım. Bak buraya dikkat et. Pi bölü üç ne demektir? Pi bölü üç altmış demektir. altmış derece. Evet, altmış derece. Sınırlarımız, kritik noktamız altmış derecede. Peki pi bölü iki kaçtır? doksan derece. Pi bölü dört ise kırk beş derece. Şimdi doksan derece için ne diyeceğim? altmıştan büyük olanı kullanacağım. Yani cos pi bölü iki yani cos doksan sin doksan. Cos doksan için hemen ne diyorum? sıfır diyorum. Cos doksan sıfırdır. Sin doksan ise birdir. Yani sıfır artı bir artı. Şimdi ise kırk beş derece için altmıştan küçüğü kullanacağım. Getirip x gördüğüm yere kırk beş, x gördüğüm yere kırk beş yazdım. Tanjant kırk beş neye eşittir? Tabii ki bire eşittir. Kotanjant kırk beş de aynı şekilde bire eşittir ve toplamlarının üç olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim soru beşe. A B C üçgen A, A B C yani B açısının kırk beş, C açısının otuz olduğunu söylemiş. Buna göre x kaçtır? Hemen bu üçgende bir A'dan bir dik indiriyorum B C kenarına. Ve dikkat ettiysen doksan, otuz, altmış üçgenini yakaladım. doksanın gördüğü on sekiz ise otuzun gördüğü yarısı yani dokuz. E burada doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni var. O zaman şu iki ifade yani ikizkenar bir üçgen yakaladım. dokuz, dokuz ve doksan, kırk beş, kırk beş üçgeninde hipotenüs komşu kenarların kök iki katı yani dokuz kök iki aradığım cevap C seçeneğinde olacak. Devam edelim soru altıya. Bize bir denklem verilmiş. Bir kökü sin altmış. Sin altmışın değeri neydi hatırlıyor musun? Sin altmış kök üç bölü ikidir. Tamam. Olduğuna göre m değeri kaçtır? Ben şunu biliyorum. Bir kökünü vermiş bana. Kök denklemi sağlar. Tekrar ediyorum. Kök denklemi sağlar. Yani x kök üç bölü ikidir. Getirip o zaman x gördüğüm yere kök üç bölü iki yazıyorum. iki çarpı kök üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört. dokuz bölü dört. Pardon üç bölü dört. Kök üçün karesi üç bölü dört olur. Kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dört olur.
Eksi üç çarpı kök üç bölü iki artı m kök üç eksi m eşittir sıfır. Buradan devam ettirelim. Şuraya dikkat et. Buradan sadeleştirdim. Tamam. Paydalar eşit olduğu için ben bunu şöyle yazabilirim. üç eksi üç kök üç bölü iki artı şurayı da m parantezine alalım. M parantezine aldığımda kök üç eksi bir olur. Eşittir sıfır. Şu ifadeyi karşıya fırlatalım. Buradan ne geldi? M çarpı kök üç eksi bir eşittir. Karşıya attım. üç kök üç eksi üç bölü iki oldu. Ve üç parantezine alalım. M çarpı kök üç eksi bir eşittir. üç parantezine aldım. Ne geldi? Kök üç eksi bir bölü iki. Buradan da hemen sadeleştirmemizi yapalım. M değeri ne geldi? üç bölü iki. üç bölü iki. Bu da hangi seçenekte? A seçeneği aradığımız cevap olacaktır. Bir sonraki sorumuz yani yedinci soruya bakalım. A B C üçgen. A B ile A C birbirine eşit, yani ikizkenar bir üçgenim var. Büyük üçgen, ikizkenar üçgen. B D iki, D C on dört, tanjant A kaçtır? Bak buraya dikkat et. Burada ikizkenar üçgende D A K I diye bir kuralımız vardı. D A K I'nin açılımı neydi? Yani D A K I, D A K I yapa, burada D A K I kullanabiliriz daha doğrusu. D A K I neydi? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Herhangi ikisi varsa diğer ikisinde kullan, diğer ikisi de olmak zorundadır. O zaman şuraya dikkat et. Ben bu ikizkenar üçgende bir dik indirdiğim zaman bak, ikizkenarlık zaten var. Dikliği indirdim. Tamam. Sonra açıortay ve kenarortay olacak. E, kenarortaysa şurasıyla şurası birbirine eşit olmak zorundadır. iki, on dört daha on altı. Tamamı on altı ise sekize sekiz paylaştırırım değil mi? Peki tamamı, şu kısmın tamamı sekiz ise buraya kaç kaldı? iki buradaysa buraya altı kaldı. Burası sekizdir. Dikkat et. Burası artık on dört değil sekiz. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenini yakaladım. Ve şuradaki üçgene dikkat etsene. O zaman tanjant A'yı bulalım artık. Buradaki dik üçgende tanjant A karşı bölü komşu. on beş bölü altı. üçe böldüm beş, üçe böldüm iki, beş bölü iki. Aradığımız cevap A seçeneğinde olacak. Devam edelim. Soru sekizde y'yi bize vermiş, y denklemini ifadesini ifadesi için y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Öncelikle ben şunu biliyorum. Cos değeri, cos değeri, cos iki alfayı vermiş bize. Eksi bir ile bir aralığında değer alabilir. Peki o zaman buraya eksi bir yazalım. Eksi bir yazdığımızda ne olur? Y eşittir dört. Eksi iki çarpı eksi bir oldu. iki artı iki bölü üçten buradan y ne geldi? altı bölü üçten iki oldu.
Y'yi iki buldum. Peki. Bir de artı bir değerini verelim. Artı bir verdiğimizde dört eksi iki kere artı bir eksi iki bölü üç, o da eşittir. Y kaç oldu? iki bölü üç oldu. O zaman artık şunu söyleyebilirim. Eksi bir değeri için ne yakaladım? iki, bir değeri için iki bölü üç. Yani burada y'nin değer aralığı iki bölü üç ile iki aralığında olacak. Peki bu aralıktaki tam sayıları alalım. iki bölü üç sıfır virgül bir şeyler. O zaman burada hangi değerler gelir? bir ve iki değerlerini alabilir. Toplamı da üç olacaktır. Bu da D seçeneğinde aradığımız doğru cevap olacaktır. Devam edelim. Soru dokuz. Aşağıdaki beş arkadaşın oynadığı bir ip oyunu gösterilmiştir. Ali ipi şekildeki konum, konumundan pozitif yönde çevirmeye başladığında yedi yüz altmış, bin iki yüz, bin altı yüz kırk ve bin yedi yüz derece. Sonra ipe değen kişiler oyundan çıkmıştır ve oyunu bir kişi kazanmıştır. İpin oluşturduğu çember birim çember ile modellendiğine göre bu beş arkadaştan hangisi oyunu kazanmıştır? Şöyle ki ipi döndürüyor. Diyelim ki örnek veriyorum. Burada kırk beş dereceye geldi. O zaman Ceyda elenecektir. Ya da ikinci bölgedeki bir açıya denk gelecekse Aslı elenecek. Ya da dördüncü bölgede Dila elenecek. Bu şekilde bakacağız. Şimdi yedi yüz altmışın esas ölçüsüyle bir başlayalım. Bunları teker teker yapmak yerine pratik olarak bilmen gereken ölçüler var. Bunları bilirsen işin bayağı kolaylaşır. üç yüz altmış yani üç yüz altmışın katlarını bilmem lazım. yedi yüz yirmi, bin seksen, bin seksen, bin kırk, bin kırk ve bin sekiz yüz. Bunları bilmek işini çok kolaylaştırır. yedi yüz altmış için hangisi buna yakın? Hemen bir küçüğünü alıyorum. yedi yüz yirmi. yedi yüz altmıştan yedi yüz yirmiyi çıkarırsam esas ölçüsü ne olur? yedi yüz altmıştan yedi yüz yirmi çıkarırsan kırk olur. Demek ki bunun esas ölçüsü kırktır. Tamam. Şimdi bin iki yüze yakın olan, yani bir küçüğünü alıyorum. bin iki yüzden küçük olan bin seksen. bin seksen. Hemen çıkardım. Buradan ne geldi? iki. Buradan yüz yirmi derece. bin iki yüzün esas ölçüsü de yüz yirmi derece. Devam edelim. bin altı yüz kırk. bin altı yüz kırk. Hemen bir küçüğü bin kırk. Bir dakika, bir yerde bir hata mı yaptık? bin seksen, bin dört yüz kırk olacak bu. bin dört yüz kırk. Hah, şimdi oldu. bin dört yüz kırk. Çıkardım. Buradan ne geldi? sıfır geldi. Çıkardım iki yüz. Tamam. Bunu da iki yüz olarak esas ölçüsünü bulduk. Son olarak bin yedi yüzün bir küçüğü bin dört yüz kırk.
bin yedi yüzün bir küçüğü bin dört yüz kırk. Farkını alıyorum hemen buradan. altı geldi. Burada altı kalmıştı. iki yüz altmış olur. iki yüz altmışı da buraya yazdım. Şimdi bunlar hangi bölgede? Bakıyorum birinci bölgede. Birinci bölgede kim var? Ceyda var. Ceyda. O zaman Ceyda elendi. Ceyda'yı eledik. Burası yüz yirmi ikinci bölge. İkinci bölgede kim var? Aslı. O zaman Aslı da elendi. Peki. Üçüncü bölgeye geliyorum. iki yüz. Üçüncü bölgede Umut ve Şule. İkisi de üçüncü bölge. Umut ve Şule. İkisi de elendi. Ve dördüncü bölgeye hiç denk gelmedi. Dila oyunu kazanmıştır diyebiliriz. Soru onda e, toplamının değeri kaçtır? Peki hemen şöyle yapalım. Bak buraya dikkat et. Cos bir derece artı cos iki derece. iki derece artı cos üç derece artı nokta nokta şöyle yazalım. yüz seksenden önce cos yüz yetmiş yedi derece. Cos yüz yetmiş sekiz derece. Cos yüz yetmiş dokuz derece ve son olarak cos yüz seksen yazalım. Şimdi cos'la sin, bak buraya dikkat et. Cos yüz yetmiş derece ile yüz yetmiş derecenin eşiti kaçtır? Eksi cos üçtür. Yani yüz seksene tamamlıyorum ve ikinci bölgede cos negatif. yüz yetmiş sekiz derece eksi cos iki eşittir. Peki yüz yetmiş dokuz derece eksi cos bire eşittir. Artı cos yüz seksen. Şimdi bunları topladığımızda cos bir ile eksi cos bir birbirini götürür. Cos iki ile eksi cos iki. Cos üç ile eksi cos üç. Bu şekilde tüm ifadeler birbirini götürecek. En sonunda yüz seksen kalacak. Cos yüz seksen. Peki cos yüz seksenin eşiti nedir? Tabii ki eksi birdir. Sadece eksi bir kaldı. Bu da E seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru on birde birim çember üzerinde iki yüz yirmi beş derece artı üç yüz altmış K. K tam sayı açıların bitiş noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? üç yüz altmışı turladığı için bunu almama gerek yok. Yani iki yüz yirmi beş ile devam edeceğim. Sin iki yüz yirmi beş ile cos iki yüz yirmi beş ile cos iki yüz yirmi beş ile sin iki yüz yirmi beşi istiyor benden. Cos iki yüz yirmi beşi şöyle yazabilirim. Cos yüz seksen artı kırk beş.
Bir de sin yüz seksen artı kırk beş şeklinde yazabilirim. Buradan da yüz seksene bir şey eklersem üçüncü bölge. üçüncü bölgede cos negatiftir. Eksi cos ve isim değişikliğine gitmez. Eksi cos kırk beş ve eksi sin kırk beş geldi. Çünkü sin de üçüncü bölgede negatiftir. Cos kırk beş kök iki bölü iki. Önünde de eksi var. Eksi kök iki bölü iki. Sin kırk beş de aynı şekilde eksi kök iki bölü iki yazdım. Buradan da hangi seçenek? Bir dakika bakalım. D seçeneği, evet. D seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Ve testimizin son sorusu yeni nesil ve güzel bir soru. Aşağıdaki şekilde birbiri ile eş olan turuncu renkli ve yine birbiri ile eş olan yeşil renkli dik üçgenlerden oluşan bir rüzgar gölü verilmiştir. A, H ve K noktaları doğrusal. A, H ve K noktaları doğrusal. Ve B, O, A. Hemen bakıyorum. B, O, A. Yani şu açı. Ve D, O, A. D, bakıyorum nerede D harfi? D, O, A. Yani şu açı birbirine eşit ve her biri kırk beş derecelik açı. Tamam, bunları söyledik. Tanjant H, K, L kaçtır? H, L, H, K, L. Yani şuranın tanjantını istiyor. E buradan bak biliyorum ki kırk beş derecelik açı bunlar. Çünkü bana bu ikisini vermiş. kırk beş. Burası da aynı şekilde kırk beş olur. Şuranın doksan olduğunu söylemiş. Toplamları ne oldu? yüz otuz beş. Tanjant yüz otuz beşi istiyor soru benden. E, tanjant yüz otuz beşin eşiti kaçtı? Tabii ki eksi birdi. Bu da B seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Ve acemiliği de üstümüzden attık. Şimdi geçelim amatör testleriyle devam edelim. Orada görüşmek üzere.